Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerikan savunma sitesi Defense News'te, geçen yirmi bir Nisan tarihinde yayınlanan bir haber, Türk SİHA'larının Amerika Birleşik Devletleri savunma stratejilerinin radarına girdiğini ortaya koydu. Amerika Birleşik Devletleri Avrupalı müttefiklerini SİHA'larla mücadele konusunda dürtüyor başlıklı, Sebastian Sprenger imzalı haberde Karabağ'daki çatışmalardan, Batı güçlerince gerekli derslerin alındığı ifade edildi. İlk Drone Savaşı adı verilen bu çatışmalarda Türk SİHA'larının başarısı üzerine Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupalı müttefiklerine, SİHA'lara karşı koyma kapasitelerini güçlendirmeleri için girişimlerde bulunmaya başladığı bilgisine yer verildi. Hazırlanan raporda Amerika Birleşik Devletleri'nin Karadeniz'e kıyısı bulunan ülkeleri SİHA'larla mücadeleye ağırlık vermeleri için desteklemesi gerektiği ifade edildi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.